yedinci sınıf sosyal bilgiler açık uçlu ikinci dönem birinci klasik yazılı hazırlık çalışmamız ile sizlerleyiz. Çok emek vererek hazırladığımız videomuzu beğenir ve yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hadi şimdi gelin hiç vakit kaybetmeden hemen yazılı çalışmamıza hızlı bir şekilde başlayalım. Aşağıda verilen açıklamaların karşısına doğru ifadeleri yazınız demiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada bazı açıklamalar var. Bu açıklamaların hangi ifadeye karşılık geldiğini karşılarınız bizden ne istiyor? Yazmamızı istiyor. Belirli bir alanda, belirli bir zaman diliminde yaşayan insan sayısıdır. Evet, neydi bu? Nüfustu değil mi? Belli bir yerdeki insanların toplam sayısıydı nüfus. O halde buraya hemen gelip ne yazıyoruz? Nüfus yazıyoruz. Örneğin e, İstanbul, e, Ankara, bakın belli bir bölgede belli bir e, zaman diliminde iki bin yirmi dört yılında yaşayan insan sayısına biz ne diyoruz? Nüfus diyoruz. Buna ülkelerde ne yapabiliriz? Kata dahil edebiliriz. Ülkelerin nüfusu, şehirlerin nüfusu, illerin nüfusu, ilçelerin nüfusu şeklinde ne yapıyoruz? Telaffuz ediyoruz. Ülkemizde nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu şehirdir. Evet, ülkemizde nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu şehir neresiydi? Hatırlayın, nüfus yoğunluğu neydi? Nüfusun yüz ölçümüne bölünmesiyle elde edilen e, kilometreye düşen insan sayısına biz nüfus yoğunluğu diyorduk. Ülkemizde nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu şehir de İstanbul'dur değil mi? Metrekare olarak küçük ancak nüfus olarak çok büyük bir şehirdir. İstanbul diyoruz. Evet, kanuna uygun olmayan plansız yapılaşmadır. Kanunlara uygun olmayan plansız e, bu şekilde yapılaşmalara da çarpık kentleşme denmekte. Hemen buraya getirip çarpık kentleşmeyi yazıyoruz. Evet, geldim dördüncü ifademe. Nüfusun yüz ölçümüne bölünmesi ile elde edilen sonuçtur. Biraz önce söylemiştik bunu. Nüfusun, toplam nüfusun toplam yüz ölçümüne bölünmesiyle elde edilen o sonuca biz ne diyoruz? Nüfus yoğunluğu diyoruz. Nüfus yoğunluğu. Hemen buraya nüfus yoğunluğunu yazıyorum. Bu kavramlar önemli. Sınavda bu şekilde karşımıza gelmese bile farklı sorularda farklı şekilde karşımıza gelebilirler. O yüzden bu kavramların ne olduğunu bilmemiz bizim için çok büyük önem ifade ediyor. Geldim ikinci soruma. Yukarıda verilen parçada Mehmet ve ailesinin yaptığı göçün türünü yazarak açıklayınız. Bir okuyalım. Mehmet ve ailesi yaz sonunda pamuk toplamak için Şanlıurfa'dan Adana'ya gitmişlerdir. Bakın, pamuk toplamak için Şanlıurfa'dan Adana'ya gitmişler. Pamuk toplama işi bitince tekrar ailesiyle birlikte Şanlıurfa'ya geri dönmüşlerdir. Evet, burada bir geçici göç var değil mi? Biz buna ne diyorduk? Mevsimlik göç deniyordu. O halde buraya şöyle mevsimlik göç e, ne diyor? Yaptığı göç türünü yazarak açıklayınız diyor. Hemen mevsimlik göç yazabiliriz buraya. Ee, açıklama istiyor bizden. Ne diyebiliriz? İnsanların tarım, hayvancılık ve turizm gibi faaliyetler nedeniyle yer değiştirmesidir. İşte dinlenme ihtiyacı olabilir, ot, otlak bulma, tarım işçiliği e, yapılabilir. Buraya ne diyebiliriz? Ee, insanların ya da e, Mehmet ve ailesinin yaptığı göçün türünü açıklayınız dediği için insanların diyelim. İnsanların tarım, hayvancılık nedeniyle yaptığı geçici göç türüdür diyebiliriz. Geçici göç türüdür. Bu şekilde yazdığımız zaman e, cevabımız kabul edilecektir. Türüdür şeklinde yazmış olduk. Kısa bir şekilde cevap yazmış oldum. Dilerseniz biraz daha süsleyerek burayı ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Evet, geldim üçüncü soruma. Bu durum temel ve hak, temel hak ve özgürlüklerden hangisinin sınırlandırıldığına örnek olarak gösterilebilir? Yukarıda bir durum vermiş. Bu durum temel hak ve özgürlüklerden hangisinin sınırlandırıldığına örnek olarak gösterilebilir diyor. Hemen bakalım. Devlet anayasaya göre sağlıklı, planlı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek, çarpık kentleşmeyi önlemek için imar planları hazırlar ve bu plan dışında bulunan alanlara mesken yani konut yapılmasına izin vermez. Ee, şöyle hatırlamış olalım. Nüfus yoğunluğu, nüfusun yoğun olduğu yerlerde insanlar belli bir bölgelere yoğunlaştığı zaman bu durum neye neden olurdu? Çarpık kentleşmeye neden olurdu değil mi? Yani her isteyen her istediği yere işte gecekondu yaparsa, bina dikerse ne olur? Çarpık kentleşme olur. İşte sağlıklı ve düzenli kentleşmeyi gerçekleştirmek amacıyla e, yerleşme hürriyeti ne yapılabilir? Kısıtlanabilir diyoruz. O halde bu durum yukarıdaki durum temel ve hak özgürlüklerden hangisinin sınırlandırıldığını örnek olarak gösterilebilir dediğimizde de yerleşme hürriyeti buraya hemen yazabiliriz. Yerleşme hürriyeti. Evet, aksi durumda ne olurdu? Her tarafta bina görebilirdik. Her tarafta çarpık kentleşme olabilir. Planlı ve düzenli çekilmesini devlet bunu sağlar. Bu arada e, sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak için de yerleşme özgürlüğü ne yapılabilir? Kısıtlanabilir. Örneğin orman ve tarım alanlarının korunması için konut yapımı engellenebilir. Bu da bir bilgi olarak aklımızda olsun. Hemen geliyorum dördüncü soruma. Buna göre iyonlarda bilimin gelişmesinde etkili olan unsuru yazınız demiş. Yukarıdaki ifadeyi hemen okuyalım. Bilimsel gelişmelerin temellerinin atılmasında iyonların katkısı büyüktür. Bunun en önemli nedenlerinden biri iyonlarda yöneticilerin farklı düşüncedeki bilim insanları ve düşünürlerin görüşlerini açıklamalarına olanak tanımasıdır. Buna göre iyonlarda bilimin gelişmesinde etkili olan unsuru yazınız demiş. Evet, bakın bir ne oluşturulmuş? Özgür düşünce ortamı oluşturulmuş. Herkes e, özgürce düşüncelerini ve görüşlerini açıklamış ve bu sayede ne olmuş? Bilimsel gelişmelerin e, iyonlarda temeli atılmış diyebiliriz. İşte bu bunu yukarıdaki ifadeye göre bilimin gelişmesinde etkili olan unsur nedir? Özgür düşünce ortamıdır diyebiliriz. Ayrıca burada yöneticilerin e, farklı düşünceli bilim insanları ve düşünürlerin görüşlerini açıklama olanak tanıması da yöneticilerin bilime verdiği önemden kaynaklıdır. Bu da aslında unsur olarak ne yapılabilir? Buraya yazılabilir ama özgür düşünce ortamı buraya yazmamız bizim için doğru cevap olarak yeterli olacaktır.
Geliyorum beşinci soruma. Yukarıdaki bilgilere göre Osmanlı Devleti'nin toprak yönetimindeki bu uygulamasının amacı ne olabilir demiş. Evet, Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi uygulamasında toprağı sebepsiz işlemeyen çiftçinin toprağı elinden alınmıştır. Yukarıdaki bilgilere göre Osmanlı Devleti'nin toprak yönetimi bu uygulamasının amacı ne olabilir? Evet, neden Osmanlı böyle bir uygulama yapmış? Yani e, tımar sistemi uygulamasında toprağı sebepsiz yere ekmeyen çiftçinin toprağı elinden alınmış. Yani toprağı ekmiyorsan eğer o toprakta işin yok denmiş ve elinden alınmış. Acaba bunun sebebi nedir? Üretimin sürekliliğini sağlamak değil mi? Yani o toprak ekilmediği zaman ne olmuyor? Orada bir e, üretim olmuyor. E, üretim olmadığı zaman devlet buradan vergi alamıyor. E, vergi alamadığı zaman e, devlet büyüyemiyor. Çeşitli sıkıntılar yaşanıyor. Ama buradaki temel e, sebeplerden bir tanesi üretimde nedir? Devamlılığı sağlamak. Hemen yazalım. Devamlılık diyebiliriz. Ayrıca e, vergi vergileri düzenli toplamak değil mi? Orada tımar sisteminde vergiler düzenli bir şekilde toplanıyordu. Ekilmediği zaman da bir gelir elde edilmediği zaman oradan bir vergi alınmıyordu. E, bu da Osmanlı Devleti'nde çeşitli sıkıntılara neden oluyordu. O halde buraya bir de vergileri düzenli toplamak. Yani şöyle basit düşünelim. O, bu sene mesela diyelim herkes ekti tarlasını, işte bir milyon lira vergi topladı devlet ama önümüzdeki sene bir bakıyorsunuz ki yarısı ekmiş yarısı ekmemiş. O bir milyonun yarısı ne yapar? beş yüz bin lira yapar. Düzenli bir vergi toplayamaz. E, işte eğer bu şekilde bir sebepsiz işlemeyen çiftçinin toprağı elinden alınırsa çiftçi de her yıl o toprağı ne yapmak zorunda kalır? Ekmek zorunda kalır. Bu sayede hem üretimde devamlılık sağlar hem de vergiler düzenli olarak toplanabilir. Evet, sınav çalışmamız burada sona erdi. Ee, ilk dönem sosyal bilgiler notunuz kaç düştü? Yazılı sınavlarınızdan kaç almıştınız? Ortalamanız kaç düştü? Hemen yorumlarda bizimle paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Sınavlarınızda hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.